Şimdi size akıllı şamandıra sistemlerimizden bahsetmek istiyorum. Burada uyguladığımız iki tane sistemin modelini görüyorsunuz. Birincisi bir torpido test alanı. Bu torpido test alanını biz şamandıralarla oluşturuyoruz. Şamandıralarımızla oluşturduğumuz poligonun içerisinde torpido atışları yapılıyor ve bu torpidoyu 3 boyutlu olarak 1 metrenin altında hassasiyetle gerçek zamanlı olarak izleyebiliyoruz. Akustik ortamın müsaade ettiği koşullar çerçevesinde en büyük alanımız 15 kilometreye 8 kilometreye kadar uzayabiliyor. Akya torpidosunun, geliştiren Akya torpidosunun bütün testleri, bütün test atışları bizim poligonumuzu bu sistemi kullanarak yapıldı. Ve özellikle Akya'nın kalifikasyon sürecinde oldukça ciddi katkısı oldu. KoçSavunma olarak da çok büyük emeğimiz geçmiş oldu bu vesileyle. Torpido test alanı sistemimiz şu anda Akya projesinde görevini devam ediyor. Bu vesileyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine geçmiş oldu. Benzer şekilde torpido geliştiren veya torpidolarını modernize eden ülkelerin kuvvetleri için de ihracat potansiyelimiz yüksek. Tanıtımlarımızı yurt dışında yapmaya devam ediyoruz. Burada modelini gördüğümüz sistem yine akıllı şamandıralarımız üzerine inşa edilmiş, akustik şamandıralar üzerine inşa edilmiş bir başka uygulamamız. Bu uygulamamızı da öncelikli olarak Barbaros sınıfı gemilerimizin modernizasyonu, yarı ömür modernizasyonu projesinde kullandık. Bu vesileyle geminin üzerinde bulunan top atış kontrol sisteminin modernizasyonu, millileştirmesi kapsamında topun kalibrasyonu ve atış kontrol sisteminin kalifikasyonu için denize yapılan atışlarda atışların başarımının gerçek zamanlı ölçülmesine ihtiyaç vardı. Biz o yüzden böyle bir sistem geliştirdik ve deniz kuvvetlerimizin envanterine soktuk. Başarıyla da testlerini gerçekleştirdik. Bu sistemde de denize düşen top mermilerinin bütün kalibrelerde mümkün, hatta eğitim mermilerinin denize düştüklerinde çıkarttıkları akustik sesi, gürültüyü dinleyerek şamandıralarımızın üzerindeki sensörlerle algılayarak merkezi yazılımlardaki algoritmalarla pozisyonunu, düşen merminin pozisyonunu bularak atışın başarımını gerçek zamanlı olarak ölçebiliyoruz. Yine bu sistem Barbaros yarı ömür modernizasyonundaki top atış kontrol sistemi kalifikasyonlarında yoğun olarak kullanıldı. Başarılı bir şekilde sonuç verdi. Yine benzer şekilde hem eğitim amaçlı hem test amaçlı ihtiyacı olan bu sistemleri kullanmak isteyen diğer ülkelerin donanmaları için de sistemimizi ihraç etmek için çalışmalarımız devam ediyor.